Yok yani benim anlamadığım şu. Şunu demeye çalışıyorum bak. Şu var ya, Microsoft üç yüz altmış beş Copilot. Yani ee, en basit sürüme göre mi ayarlanmış onu anlamıyorum. Enteresan ya. Yani e, bunun için ekstradan para mı ödemem gerekiyor? Windows on bir Pro kullanıyorum ben. Ekstradan, ekstradan yani para ödeyip mi bunun en iyisini almam gerekiyor? Gerçi bunu kullanmıyorum da. Neyse. E, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft Online CubeCraft oynayacağız. E, ondan önce sizden özür diliyorum. Ne için özür diliyorum? E, bu videoyu yarın yayınlayacağım ama yani yarın siz göreceksiniz bu videoyu ama ee, on bir buçukta yayınladığım şu video için sizden özür diliyorum. Ee, şu attığım video için. Ee, bu birazdan yayınlanacak. Ee, bir yarım saat sonra aşağı yukarı yayınlanacak bu video. Şöyle gördüğünüz gibi şey diyor, otuz diyor, yirmi Ocak otuz, saat otuz, yani on iki buçukta, gecenin on iki buçuğunda yayınlanacak bu video. Ee, bu video e, hangi, neye tekabül ediyor? Şu video. Yani bu oyununla alakalı, alakalı. Oyunda e, çok öldüm. <laughs> Çok fazla öldüm. O yüzden e, video çöp olduğu için o videoya e, kötü video dedim. Anladınız siz. Orada şey yazıyor da. Neyse onu şimdi söylemeyeyim yoksa e, sıkıntı oluyor. Neyse şimdi şeyimize, e, oyunumuza geçelim. Şöyle hemen girelim. Sunucular. CubeCraft kaç ping veriyor şu anda? Ne kadar düşükse o kadar iyi. kırk bir iyi. Tamam gir. Uzun zamandan beri video atamıyordum. Neredeyse iki hafta olmuş. Ee, atamıyordum yani. Her neyse. Şimdi bugün ne oynayacağız? Şey oynayacağız. Bir dakika. Onu bulmam lazım. Onu bulması biraz sorun oluyor ya. Şimdi biz gene şuraya bir girelim. Ben genelde buradan girip yapıyorum. Çünkü tam bir yerini bilmiyorum. Şimdi buraya girdik. Şuradan şöyle şuraya bir girelim. Tamam dur. Ee, hangisiydi o ya? O buradan değildi galiba. Bir dakika şuradan da. Şuydu şuydu. Yok aynen buydu. Buna gideceğiz arkadaşlar. Hadi. Ah be kaçırdım. Yine atlayamadım şunun üstüne ya. Onun üstüne hep atlamak istiyorum ben ama atlayamıyorum ya. Videoda genelde atlayamıyorum. Yoksa normalde hep tutturuyorum. Ee, şimdi hangisine gireceğiz onu hatırlamıyorum ya. Ben genelde tüm takım olanlara gireceğim. Sol üstte ya yabancılar bir şeyler yazıyor. Ha bak burası da açılmadı. Coming soon diyor. Orası daha belli değil. O zaman biz şuna gireceğiz. Şuna gireceğim de ben iki dakika bir sigaramı bitireyim. Evet şimdi buna giriyoruz arkadaşlar. Şöyle girelim. Bunun videosunu ben daha önce çekmiştim ama hiç güzel olmamıştı. Bak ortada attı gene. Ortada atarsa sıkıntı. Şimdi buradaki amacımız yukarı çıkmak ve diğer takımları öldürmek. Rastgele eşya verecek. Bu kadar fazla vereceğini bilmiyordum ama. Dur onu koymasaydım keşke ya.
Başka bir şey verdi. Ananı düştüm, öldüm. Bak mesela o şerefsiz beni aşağı attı, öldüm. Şimdi tekrar gireceğiz. Böyle böyle kazanmaya çalışacağız. Ortada attığı için direkt öldüm. Hatta direkt ortada attı. Bu ne? Buraya zıplayabilir miyim? Zıplarım da. Ee, bize yol yapıyorlar. Rastgele bir tane eşya. Aa, bak şimdi bir tane eşya verdi rastgele. Lavlar gelmiyor. Ton verdi. Bu bana yol yapıyor. Keşke normal ok verseydi. Tamam, o bana yol, yol yapmıyor. Şöyle yapalım. Ben de şu tarafa doğru hiç kimsenin olmadığı bir yere doğru yol yapayım. Kum mu bu? Kum demiş, güzel. Pusula verdi, belki kullanırız. Bu bana geliyor yalnız ha. Bunu kullanmayacağım. Düşerim düşerim şimdi. Bunu da kullanmayacağım. Bu ne? Yolu gezer çağırma yumurtası. Sandık verdi. Saçma sapan şeyler veriyor. Konuşamayabilirim, kusura bakmayın. Aha geliyor. Atamayacaksın beni. Senin ananı avradını, sülalenin gelmişini geçmişini. Hayır. Ya şeri... Aa, ölmedim. Ölmedim. Yarım kalbim var, dokunsa öleceğim. Bunu, bunu buraya kim koyduysa Allah razı olsun ondan ya. Ama bir an harbiden ölüyordum. Biraz bu benim üzerime atlarsa da ölürüm ha. Yemek ver oyun, yemek ver. Bir yokta giderim şu anda. Yatak verdi, güzel. Bu ne? Shulker. Hayır hayır, shulker olmaz. Shulker'ı boş ver. Koysana. Hayır. Ölüydük ha. Onu oraya koyamıyorum.
Birisi geliyor. Ana! Ne oldu lan? Öldüm. Birisi üstüme atladı. Neyse. Böyle böyle kazanmaya çalışacağız. Birinci olana kadar oynayacağım. Birinci olana kadar oynayacağım. O ses sesimi kısmıştır yüksek ihtimalle. Kaktüs geç. Bak bu sefer kenarda spawn etti. Daha iyi oldu. Bu ne? Kum mu? Umarım düşmem. Ananı düşüyordum. Bazı takımların hepsi şerefsiz oluyor. Bak mesela bu bana gelebilir. Aha dur şey verdi. Oklamayın, oklamayın, oklamayın. Hayır. C T R L'e basıyorum. Yanlışlıkla. Yukarı yapalım şunu. Tamam. Kafamız biraz rahat şu anda. Silah verdi, güzel. Şu an çıkabildiğim kadar yukarı çıkacağım. Çünkü bu da benim için risk, risk oluşturuyor. Biraz şurası sağa gidebilsek blok verse. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Değişik bir şey verdi. Bu bana geliyor şaka maka ha. Gelirse gü gürüz ile onu halledeceğim. Kaç saldırı hasarı vardı bunun? Ne verdi? Ender, Ender Time. Endermite. Öyle mi okunuyor bilmiyorum ama. Bu ne? İskelet. <laughs> Gelme, seni yakarım. Hem de çok fena yakarım. Bu geliyor şaka maka ha. Şöyle bir şey koyalım. <laughs> Şerefsiz.
Hayır. Yürüdük. Seni şerefsiz. Böyle kılıç verdi, çok iyi. Öldürdüm onu. O neydi lan? Aa, shulker verdi. Tamam. Kapıyı buraya koyabilir miyiz? Koyamıyoruz. İlla düz olması gerek. Bu ne? Galiba daha fazla yukarı çıkamıyoruz ya. Ah be, keşke oraya koymasaydım. Yanlışlıkla koydum. Bir keresinde bana affedersiniz fuck you yazmıştım. Oyun yazdırtmamıştı. Aa, keşke onu koymasaydım yani. Onunla daha fazla blok yapabilirdik. Aa, elmas blok verdi. Oo. Dur bunları bozalım. Öldüğüm zaman acaba şey mi oluyor ya? Burada tekrar spawn mı oluyorum? Respawn falan diyor sonuçta, o yüzden diyorum. Bir artık. Ha, orada. Kaç kişi kaldı? Üç kişi var. Şuraya atlay atlayabilirim, dur. Bu ne? İri baş, iri baş ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey spawn ettik ama. Oyuna sonradan gelen güncellemeler herhalde. Şu an aslında atlayabilirim. Şuraya flamamızı da koyalım. Ender kafasını da dibimize koyalım. <laughs> Korkalım. Bitti. Evet, kazandık. Kaç dakika oldu acaba ya? Şu an biz ne yapalım biliyor musunuz? Çıkalım. Belki başka bir şey girelim. Dur oraya, ah be, oraya atlamasaydık. Şuradan oyunlara bir bakalım. Bu nedir? Robot var. Şuraya geçelim de bize vurmasın. Gerçi vuramaz da neyse. Ee, neye girebiliriz? Bir şey giremeyiz. Video bitti diyormuşum. <laughs> Bilmiyorum ne girelim. E, Bed Wars girmiştim. Kötüydü. Beğenmedim. Parkur. Yok, parkur delirmek istiyorsak girebiliriz ama ben şu an delirmek istemiyorum. Sinirden bilgisayarı kırmak istemiyorum. O yüzden gerek yok. Ee, Block Wars olabilir. Battle Arena da olabilir ama o zamanları girmiyorum. Bir ay olmuştur herhalde, ne bileyim. Bu aralar çok Battlefield bir oynuyorum.
Lobby yok. Lobby ile işimiz yok. Survival. Ha şey girebiliriz dur. Onun için nereye gelmem gerekiyor? Battle Arena'ya gitmem gerekiyor. Bir dakika. Işık hızına geçer gibi bir anda ışınlanıyoruz. O çok güzel bir şey ya. Hoşuma gidiyor. bir ve bir diyelim. Ee, normal diyelim. Tank diyelim. Işık hızına geçiyoruz. Geçtik. Şu anda da çıktık. Çok güzel bir şey. Hoşuma gidiyor. Evet. Full elmas setiz bir ve bir atacağız. O dün çektiğim video da, yaş dün değil biraz önce çektim de. Vuramadım. Öleceğim ha. Öldürdüm. O dün çektiğim video, dün değil ya. Biraz önce çektiğim video yani siz ee, dün olarak göreceksiniz de neyse. O çektiğim video da bir ve birdi ha. Yani biz bir ve bir oynuyorduk. Ama arkadaşım değildi. Yabancı birisiydi. Arkadaşımla da oynadım. Bak yine öldü, beni öldürdü mesela. Öldüremeyeceksin. Öldürecek. Hadi alacağım. Ah be, bir canavardı. Seni ben ananı hayvan gibi küfredesim geliyor ama videodayım, küfredemem. Vallahi o kadar sinirleniyorum ki o çok küfür edesim geliyor. Ağzım bozuk. Ağzım çok bozuktur arkadaşlar benim. Gene bu geldi ya. üçte üç mü beni yeneceksin? Bir keresinde ben bu yerde bu bir ve birden o kadar ilerlemiştim ki. Alacağım hadi. Aldım tamam. O kadar, evet. Bizi bir şey yaptı neyse. O kadar ilerlemiştim ki. Ana sayfaya attı. Şuradan şuraya girelim tekrardan. Bu sefer iki ve iki diyelim. iki ve iki daha sıkıntı. Ee, çünkü benim takımımdan birisi öldüğü zaman ee, ben bir ve iki atmak zorunda kalıyorum. Bu bayağı sıkıntı o yüzden. O yüzden bundan bir ay gireceğim. Sonra da bir okçu şeyine girelim. Biter, olur biter işte. Şu an kazanırsak bilmiyorum ama. İki tane kız karakter geldi. Gerçekten kızlar mı bilmiyorum. Arkadan da vuruyor. Öleceğim ha. Hadi alacağız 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 alacağız. Öldüm. Alırsın lan onu. Canın fazla senin, alırsın hadi. Alacaksın alacaksın hadi. Helal aldın. Helal olsun sana. Bir el daha girelim sardı. Kesin öleceğiz ama bir el daha girelim. Öleceğiz dedim ya, kesin kaybedeceğiz ama bir el daha girelim, deneyelim. Ne oldu, attı. Ana menüye attıysa uğraşmam. Yo, ana menüye atmamış, şu an başlıyor. Elimde kırmızı şey olduğuna göre.
Arkadaşlar siz de videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim, bildirim çanını açmayı lütfen unutmayın. Yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Herhangi bir şey yazabilirsiniz video hakkında ya da benim hakkında bir şey. Her neyse işte. Dur ben de rastgele gidiyordum adamın üstüne ya. Daldım. Hadi o öldü mü? Ne ara öldü lan? Yok ölmemiş tamam. Alacağım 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 alacağım. Aldım bir tanesini. Bunlar biraz bot gibi. Alacağım onu da. Bu bir ve birlikten çıktı. Yine play again diyelim. Sardı ha şaka maka. Bir yerde patlayacağız ama hadi hayırlısı bakalım. Öleceğiz bir yerde. Ama hadi hayırlısı bakalım. Evet gene girdik. Aynı aynı rakip mi? Aynı rakip dedim yani aynı e, takım arkadaşıyla mı? Girdik onu bilmiyorum. İsmine bakmadığım için. Arkasından dolanıp böyle vurmam lazım ki şaşırsın. Oo bu beni alır ha. Oo sağlam vurdu. Hadi. Bir canavar. <laughs> Oo. Ucundan. İkimizin de bir canı kalmıştı ya ben alacaktım ya o alacaktı ben aldım. Yalnız ben kaldım diğer takım arkadaşım yok oldu. Heh tamam beni de ışınladı. Gene mi anam öne yattı? Gene anam öne yattı. Lobiye yani. Anam ön dedim yani o başka bir şey. Ben anam ön diyorum siz lobi anlayın. Anladınız siz. Alış değilim çünkü böyle şeylere. Hadi yirmi beş saniye oldu. Heh. Bu ışınlama şeyi de biraz Star Trek'e bağlanıyor gibi neyse. Star Trek mi Star Wars mu dediğiniz zaman ben kesinlikle Star Wars'u seçerim. Gerçi ikisi de güzeldir de neyse. Yandan yandan vuruyorum alacağım. Gel la buraya. Aha öldüm. Vurun lan. Bir iki can kaldı mı uğraşmıyorum. Ben ne girecektim? Bir şey daha. Ha, okçu girecektim. Tamam okçuyu da girelim videoyu bitirelim. bir ve bir. Normal. Archer. Okçuluk da genelde bu oyunda mükemmel midir? Yani ee, şöyle olur genelde. Önümdeki dibimdeki ee, düşmanı vuramam. Ama ta ebesinin şeyindeki o kadar uzaklıktaki düşmanı tekte vururum. Onun gibi yani. Ben, ben de böyle bir şeyim. Değişik bir şeyim. Evet altın elmamızı yedik. Sonsuzluk güç. Altın elmamı çıkardı ama o şerefsiz. Bakın şu an videodayım diye vuramıyorum mesela. Video ile alakası var. Bahane değil. Aha vurdum. Vurdum.
Vurdum. O da beni vurdu. Vurdum. Pusmaya karar verdi. Çok ince atışlar... Aha öldü. Çok ince atış yaptığım olmuştur benim. Bu okla yani. Okçulukla. Bu oyunda okçuluğum mükemmeldir. Altın elmamızı yiyelim. Vurdum. O da beni vurdu. Oo. Alacak bu beni ha. Alacak alacak. Öldüm. Öleceğim. Dokunsa öldüm. Bir elden kazanan da. Ne oldu? Adam çıktı. Kazanma diyor oyun. Ben inatla kazanacağım anasını. Yüz oldum. Bu sefer de iki ve iki girelim Archer'da. iki ve iki Archer hiç girdiğimi hatırlamıyorum açıkçası. İlk, şu anda ilk girişim olabilir açıkçası. Videoda sizinle giriyorum ilk defa. iki ve iki Archer girdi mi? Yok, hatırlamıyorum. Zırhımız nedir? Zincirmiş, tamam. Şöyle bir bakalım. Ona ne avradını içinden geçtiler. Oo, dur dur dur, atma atma. Kanka vurma. Aa, burası görünmez de varmış. Ben de neden gidemiyorum diyorum. üç yüz altmış deneme, üç yüz altmışta bile vururum. Seni... Uy. Adam belamı yaptı. Anladınız siz. Bir okta ölürüm şu anda. Öldüm. Seni or... Siz anladınız. Küfür ettim sayın. Öyle yani. Senin ben eğimini... Yani eğimini. Senin ben eğimini. Siz küfür olarak algılayın, anladınız siz. Sabit dursa vururum da hep kıpırdadığı için vurmak zorlaşıyor tabii ki de mantıken. Açık bir alan geldi. Elime ok yay gelmiyor. Kanka tek attın ya. Ben de sana tek attım. Gene tek attım. Gene tek attım. Zıplayarak daha kolay vuruluyormuş. Ne yapıyor lan onlar? Oo. Bir tek headshot atıyorum galiba.
Uy. Bir cana kaldı. Ha, ölmedi. Siktir, bizim takım ölmüş. Küfür ettim. Ya küfür ağzıma alışık artık. Ne yapayım yani. Diğerleri gibi, diğer hakikaten diğerleri gibi öleceğim bu arada. Uy, aldım bir tanesini. Çabuk altın elmaya, altın elmaya, altın elmaya. Dokuz alacağım. Geliyor. Aa! Öleceğim ya. Vursana kanka bir tane. Rush diyor. Aa! Dokunsa öleceğim. Hadi lan. Öleceğim galiba ya. Hadi. Oy. <laughs> Tamam tamam, yeter yeter yeter. Daha fazla riske girmeyelim. Mükemmel bir savaş son, sonuncusu. Diğerleri gibi benim de iki üç lafımdan dördüncüsü beşincisi küfür olmaya başladı yavaştan. Demek istediğim buydu yani. Diğerleri değil mi? Harbiden bazı insanlar öyle yani. Ee, bir lafında normal bir şey der, ikincisinde ana avrat küfür eder mesela. Onun gibi öyle insanlar var. Yok demiyorum. Her neyse. Ee, o son round mükemmeldi. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumları, yorum yazmayı unutmayın bu video hakkında yani. Ee, şöyle ana sayfamıza dönelim. Gerçi şuradan halledebilirim ama ben koşmayı genelde tercih ediyorum. Karakterim için hem spor olsun. <laughs> O kadar ayrıntı yoktur da oyunda, neyse. Evet, bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada yılbaşı bitti ya. Burası düzelmiş. En sonda şey yapmıştık ya. E, karmar yağıyordu. Güzeldi falan. O geçmiş gitmiş. Aynen. Ee, iki yılbaşından beri hiç gir, girmiyordum oyuna. Evet, girmiyordum.